Bugün FC 25'te Qarabağ'ın başındayım ve 1 milyar euro rebuild yapacağız. Qarabağ'ın başında 5 sezon boyunca kalacağım. Şampiyonlar Ligi'ni kazandığımızda video biter. İşte karşınızda Qarabağ'ın 1 milyar euro bütçesi. Qarabağ'ı Süper Lig'e koydum. Azerbaycan Ligi yoktu oyunda. Elimde yama da yok şu anda. O yüzden Süper Lig'den Bodrumspor çıkardım ve Qarabağ'ı koydum. Avrupa Ligi'ne de Qarabağ'ı koydum. Fenerbahçe'yi çıkardım oradan da. Türkiye'ye koyduğumuz için Qarabağ'ı ekleyemedim. Daha fazla Türk takımı ekleyemezsin dedi. Ve Qarabağ'ın kadrosunu da görüyorsunuz. Şimdi bu adam Juninho oluyor değil mi? Juninho Vieira. Bu sezon iki transfer hakkımız olacak. En iyi reytingli oyuncuları bir kadroya ekleyeyim. Ve Qarabağ'ın en iyi kadrosu bu şekilde oldu arkadaşlar. Daha iyisi çıkmadı maalesef. Reytingler bayağı bir düşük. Bu sezon bence Mustafa Zadan'ın yerine bir stoper alalım. Ve bir de sanki orta saha mı alsak? Bir tane de defansif orta saha alayım o zaman. Transfer listesine iki oyuncu ekledim. Eder Militao ve Bruno Guimaraes'ı bu sezon kadromuza katacağız. Ancelotti ile anlaşamadık. Bizi direkt kovdu. Ama Bruno Guimaraes'le anlaşıyoruz. Newcastle'a 77 milyon euro diyoruz. Stoper'de Militao olmadıysa onun yanında oynayan Rüdiger'i transfer etmek istiyorum. Rüdiger'i de Real Madrid'den 82,5 milyon euroya kadromuza katıyoruz. Transferlerden sonra kalan bütçemizi görüyorsunuz. Ve hemen şöyle kadromuzda bir düzenleyelim. Guimaraes'i buraya, Rüdiger'i de buraya koyduk. Bu sezon kadromuz bu şekilde olacak. Avrupa Ligi'ndeyiz. Sezon sonuna gidelim. Sezon sonuna geldiğimizde Süper Lig'de şampiyon Fenerbahçe olmuş. Qarabağ 4. Türkiye Kupası'nı Galatasaray kazanmış. Qarabağ yarı finalde Beşiktaş elenmiş. Ve lig aşamasını 17. bitirmişiz 12 puanla. Birinci kim olmuş? İlk 10'da Türk takımı var mı? Beşiktaş 6. sırada, Lazio lider. Playoff'ta Twente'ye elenmişiz be. Ve kupayı kim kazanmış? Manchester United. Bu arada Şampiyonlar Ligi'ni PSG kazanmış. Konferans Ligi'nde Marsilya. Hemen bir oyuncularımızın istatistiklerine bakabiliriz şöyle. Bu sezon en çok golü Juninho atmış. Şaşırdık mı? Hayır. Benzia da 17 gol atmış. Kaşuk oynamış 14 gol atmış. Bruno Guimaraes defansif orta sahadan 11 gol 7 asist. Zubir de 11 gol atmış. Bu arada Andrade kesilmiş. Kaşuk onu kesmiş abi. Diğer oyuncular da bu şekilde verim yapmış. Bu sezon ligde gol kralı En-Nesyri 27 gol atmış. Victor Osimhen 23, Ciro Immobile 22, Romulo 21, Orsic 20. Qarabağ'dan bir oyuncu var mı? Juninho var 16 golle 10. Başka da bir de Benzia var 13 gol atmış 13. Asist krallığında Immobile ve Osimhen lider. Hatta En-Nesyri de ortak. Qarabağ'dan yine bir oyuncu 10. sırada Guimaraes var 6 asist. Gol yenmeyen maçta Grbic birinci. Buradan yine arıyoruz Qarabağ'dan bir kaleci. Magomedaliyev 8 gol yenmeyen maç ile 7. olmuş. İkinci sezondayız. Bu sezon hemen size kadromuzu göstermek istedim. Oo, 63 rating Hüseyinov. Burada Medine'yi koysak Bizim yine bir stopere ihtiyacımız var. Bir de sol kanata ihtiyacımız var. Zubier çok iyi verim yapmıştı ama 67'ye düşmüş. Onun yerinde oynayan Adayı var, 68 rating, o da mutsuz. Buraya Kaşu koysak sağa, sola da Andrade'yi koysak. Başka mevki var mı önemli bir yere almamız? Aa, sağ bek. Sağ bek yok. Ha, şöyle yapabiliriz. Aynen bu şekilde oynarlar. Önceki sezondan hatırlarsanız 824 milyon kalmıştı. Oyuncularla sözleşme imzalayınca, sözleşmelerini yenileyince daha doğrusu 810 milyonumuz kaldı. Hemen transfer listemi hazırlayıp geldim. Bu sezon Cristian Romero'yu alacağım stopere ve sol kanata da Rafael Leao'yu transfer edeceğiz. Cristian Romero'yu PSG'den 83 milyon euroya transfer ediyoruz. Rafael Leao'yu da Milan'dan 130 milyon euroya kadromuza katıyoruz. Daha ikinci sezondan bütçemizi yarıladık. Hemen aldığımız oyuncuları da şöyle ilk 11'e yerleştirelim. Stoper'e de Romero'yu almıştık. Stoper ikilimiz Rüdiger Romero oldu. Çok iyi. Orta sahada Guimarães var. Sol kanatta da Leao var ama ünlem gösteriyor burada. O yüzden bu şekilde kanatlı bir dizilişe geçtim. Burada da orta sahaya Jankovic koydum. Jankovic galiba takımın en iyilerindenmiş. Yorumlara yazarsınız. Kaşuk geçen sene iyi oynamıştı da ben yine buraya Andrade'yi koyayım. Gerçi benim buraya kimi koymam bir şey ifade etmiyor ki. Hangisi oynarsa o formayı kapıyor abi. İkinci sezonun sonunda ligi 5. tamamlamışız 74 puanla. Trabzon ve Beşiktaş da 74 puandaymış ama onların avarajı daha yüksek. Fenerbahçe ikinci, Galatasaray'da lider yani şampiyon. İki sezondur sanki geçen sene de Galatasaray şampiyon oldu. Kupayı Beşiktaş kazanmış. Biz yine yarı finalde elenmişiz. Avrupa Ligi'ni 19. sırada tamamlamışız. Şöyle bir bakalım. İlk sıralarda oha hiçbir Türk takımı yok. Playoff turunda Kopenhag'e elemişiz. Güzel abi. Son 16'da neredeyiz? Benfica'ya elenmişiz. Ve Liverpool kupayı kazanmış. Şampiyonlar Ligi'ni Bayern Münih kazanmış. Bir de onlara bakalım. Konferans Ligi'nde Frankfurt kazanmış. Bu sezon en çok gol atan oyuncumuz Vieira ama en verim yapan oyuncumuz Leao 22 gol 14 asist. Kaşuk 21 gol atmış. Kendisini geliştiriyor. 73'e yükselmiş o da. Benzi'ye 12 gol 10 asist. Bruno Guimaraes 5 gol 9 asist. Diğer oyunculardan da bu şekilde verim almışız. Süper Lig'de gol kralı yine En-Nesyri olmuş. Batshuayi ikinci, Orsic 3. ve Juninho da 17 golüyle 4. Asist kralı Rafael Leao 11 asist yapmış. Gol yenmeyen maç liderliğinde Trabzon Patricio'yu almış. 12 maçta gol yememiş. Bizden bir kaleci yok. 3. sezondayız. Şöyle yine bir kadromuza girelim. Bu sezon hangi mevkiler oyuncu alsak? Bir tane orta saha alacağız o kesin. Bir de kaleci mi alsak, sağ bek mi alsak? Düşünüyorum ve kaleci alacağım. Bu arada arkadaşlar oyuncuların sözleşmesini yenilemek çok para götürüyor ya. 554 milyon kaldı ya. Evet, yine transfer listemi yaptım geldim. Bernardo Silva'yı ve Unai Simon'u alacağım. Unai Simon Manchester City'ye gitmiş. Bernardo da Real Madrid'e gitmiş. Bernardo Silva'yı Real Madrid'den 88,5 milyon euroya transfer ediyoruz. Unai Simon için de 60 milyon euro ödedikten sonra transferlerimizi tamamlıyoruz. Kalan bütçemizi şöyle göstereyim. 384 milyon euromuz kaldı. Ve hemen yaptığımız transferleri şöyle ilk 11'e ekleyelim. Bir dakika, nerede abi bizim Ha, bu adamlar şeye gitmiş. Milli takımına gitmiş, o yüzden gözükmemiş. Tamam. Kadro bu şekilde oldu. Bayağı geliştiriyoruz kadroyu. Ama Juninho sen biraz daha gelişsen bu sene 80'de çıkarsın değil mi be? 3. sezonun sonundayız ve ligi ikinci tamamlamışız 81 puanla. Beşiktaş 85 puanla şampiyon olmuş. Türkiye Kupası'nı kazanmışız sonunda Beşiktaş'a karşı. Avrupa Ligi'nde yoktuk biz. Konferans Ligi'ndeydik galiba. Ve 4. tamamlamışız grup aşamasını. Son 16'da Fiorentina'yı elemişiz. Ama çeyrek finalde Tottenham'a elenmişiz abi. Ve kupayı Lyon kazanmış. Tottenham da yarı finalde Victoria Pilsen elenmiş. Bu arada Avrupa Ligi'ni Chelsea kazanmış. Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid kazanmış. Bu sezon en çok verim yapan oyuncumuz yine Rafael Leao olmuş. 28 gol 13 asist 41 gole katkı. Juninho 27 gol atmış. Bernardo Silva 21 gol 11 asist. Çok iyisin hocam. 32 yaşında reytingi gelişmiş adamın. Benzi 11 gol atmış. Bruno Guimaraes 4 gol 4 asist. 90 reytingi yükselmiş ama diğer oyuncuların verimleri de bu şekilde. Bu arada takımın en iyi oyuncularını şöyle görebilirsiniz. Rafael Leao 91 reytingde takımın en iyisi. Bu sezon son olarak da bir gol krallığına bakalım. Matheus Cunha 27 golle lider. Deniz Draguş ikinci 23 gol atmış. Juninho 21 golle 3. Rafael Leao 20 golle 4. Asist kralı Muhammed Çam 11 asist yapmış. Bizden 5. Rafael Leao var. Daha doğrusu 3. ortak diyebiliriz. 3'ü de 9 asist yapmış. Gol yenmeyen maç liderliğinde Unai Simon 1. 12 maçla. İşte budur hocam. Kaleciyi aldık, hemen lider oldu burada. 4. sezona geldiğimizde 384 milyon euro bütçemiz var. Ve bu sezon şöyle bir kadromuza baktığımızda bir sağ bek transferi yapmamız gerekiyor. Bir de ofansif orta sahaya mı transfer yapsak yoksa kanata mı yapsak bilemedim. Ama ben ofansif orta saha alacağım. Bu belirlediğimiz mevkilere Benjamin White'ı ve Dani Olmo'yu transfer edeceğiz. Dani Olmo'yu Bayern Münih'ten 80 milyon euroya transfer ediyoruz. Ve Benjamin White için de Napoli'ye 61 milyon euro ödeyerek transferlerimizi tamamlıyoruz. Hemen şöyle gelip transfer ettiğimiz oyuncuları ilk 11'e yerleştiriyoruz. Kadromuz bu şekilde. Sezon sonunda ligi ikinci tamamlamışız 82 puanla. Bu sefer Galatasaray şampiyon. Ama Türkiye Kupası'nı kazanmışız yine. Avrupa Ligi'ni ise 3. tamamlamışız. Son 16'da Sporting elemişiz. Çeyrek finalde Wolfsburg'u yenmişiz. Yarı finalde Brighton eliyoruz ve finaldeki rakibimiz Tottenham olmuş. Tottenham'a 2-1 yenilmişiz ya. Keşke kazanabilseydik bu kupayı. Daha Şampiyonlar Ligi'ne bile gidemedik. Şampiyonlar Ligi demişken bu kupayı Bayern Münih kazanmış. Konferans Ligi'nde Arsenal kazanmış. Bu sezon en verimli oyuncumuz yine Rafael Leao. Bu sefer 42-52 gole katkı yapmış. Juninho sakatlanmış ama 35 gol atmış. Bernardo Silva da 26 gol 14 asist yapmış. Dani Olmo'dan 9 gol 9 asist var. Guimaraes'ten 7 gol 7 asist var. Diğer oyuncularımızın da verimi bu şekilde. Bu sezon ligde gol kralı Rafael Leao olmuş. 21 gol, Bernardo Silva 19, Juninho 18 gol atmış. Asist kralı Bernardo Silva değil, Matheus Cunha 11 asist yapmış, Bernardo 9. Gol yenmeyen maç liderliğinde bizim kaleci ilk 5'te yok bu sefer. Nerede bizim kaleci? 7. sırada 8 maçta gol yememiş. Avrupa Ligi'nde gol kralı Juninho.
Asist kralı bizden burada Rafael Leao var. 4 asist. Gol yenmeyen maç liderliğinde Unai Simon birinci. 5. ve son sezonumuza geldik. Bu sezon 228 milyon euro bütçemiz var. Ve kadromuz da bu şekilde. Bu sezon bir sağ kanat alacağım. Santrafor'da Juninho 79'a yükselmiş, gayet güzel bu arada. Ve bir de Cafer Kaliyev'in yerine bir oyuncu alalım. Hemen transfer listemi belirledim. Sağ kanata Michael Olise, sol beke de Alphonso Davies'i transfer edeceğiz. Michael Olise'yi Bayern Münih'ten 85,5 milyon euroya transfer ediyoruz. Alphonso Davies için de PSG'ye 70 milyon euro dedik. Transferlerimizi bitirdik ve 55 milyon euromuz kaldı geriye. Hemen şöyle oyuncularımızı ekleyelim. Bir dakika, burada lan nerede abi o Olise? Neredesin? Ha, milli takıma gitmiş, tamamdır. Şuraya da Davies'i attık mı? Kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Ne biçim bir kadro be. Bu arada Juninho da hiç sırıtmıyor ha. 79 rating olmasına rağmen abi. Adam oynuyor, atıyor abi gol. 35 gol attı geçen sezon mesela. 1 Şubat'a kadar ilerledim arkadaşlar. Ligde birinciyiz 52 puanla. Fenerbahçe'nin 52 puanı var. Şöyle bir Şampiyonlar Ligi'ne geliyoruz ve o ikinci tamamlamışız grup aşamasını. 17 puan. Bizden hariç iki takımın da 17 puanı var. Grubu çok iyi tamamlamışız yani. Son 16 turunda rakip Barcelona ve Barcelona'ya ilk maçı 3-1 yeniliyoruz. Ve ikinci maçı 1-0 yensek de maalesef Barcelona'ya eleniyoruz. Sezon sonuna geldim ama burada ligde puan durumuna giremiyorum. Böyle bir bug olmaya başladı arkadaşlar bende. Sizde de oluyor mu? Bunun çözümü ne? Onu söylerseniz, biliyorsanız daha doğrusu. Bilen varsa yorumlara yazabilir. Şimdi puan durumuna falan bakamayacağız. Çok saçma ya. Güzelim rebuild maalesef bu yüzden biraz kusurlu olacak. Neyse, o zaman biz direkt oyuncularımızın istatistiğine bakalım arkadaşlar. Rafael Leao yine en verimli oyuncu. 34 gol 11 asist yapmış. Juninho 27 gol atmış. Bernardo 20 gol 10 asist. Dani Olmo 8 gol 14 asist ve diğer oyuncuların verimleri de bu şekilde. Michael Olise, sen neden 4 gol kessin abi? Yapma be. Bu adam kötü verim yaptığı için biz... Abi İsayev nasıl 50 maç oynuyor? Ben onu anlayamıyorum ya. Bernardo Silva kanat olarak oynamış muhtemelen. İsayev de merkez orta sahada oynamış. Yine Olise kesilmiş abi. Süper Lig'de gol kralı Facundo Farias 24 gol atmış. Bizden Rafael Leao 23. Reyman de 21 gol atmış. Başka Juninho var bir de 5. 19 gol. Asist kralı Baturina 13 asist. Dani Olmo 10 asist. Rafael Leao var bir de 5. sırada 9 asist. Gol yenmeyen maç liderliğinde Arthur Desmas, Fenerbahçe'nin kalecisi 14 maçla 1. Unai Simon 12 maçla 2. Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı Victor Osimhen 10 golle. Bizden sadece Rafael Leao var. O da 3. ortak diyebiliriz. Asist kralı Musiala, bizden kimse yok. Şöyle aşağılara inelim. Aynen, kimse yok abi. Gol yenme maç liderliğinde Unai Simon 1. 7 maçla güzel. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın.
Qarabağ'la çok isterdim Şampiyonlar Ligi finaline çıkıp o maçı oynayıp bu kupayı kazanmayı. Ama olmadı. Bazen rebuild'lerde başarısız olabiliyorsunuz. Zaman süresi kısıtımız olduğu için, mesela 5 sezon gibi kısıtlamalar yaptığımız için bu şekilde olabiliyor maalesef. FC25'in ilk 1 milyar euro videosuydu. Bir de Konyaspor videosu da çekmiştim aslında. Onun da spoilerını vereyim. Onu daha önce çekmiştim aslında ama bu video ilk yayınlanacak video olacak. Bu videodan bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.